Büyük Güç iki, yirmi üç dokuz iki bin yirmi. Yaşamların kodlanışında özel bir görev tek, e, tek lokomotif olan ilimle bilişe kayıtlanıyor. Çok özel bir görev ve bu görevi bir tek ses olan olanla ve saha olanla kodlama imkanı mevcuttur. Şükrettik ki doğanın kültü olarak burada bu yoğunlukta olabildik. Çok büyük bir göz dünya planetini izliyor şu anda. <clears throat> Muhammed kapısını kodlayanların çoğu mutlak kayıtlamalar için buradalar. Hepimizin geçişi yapılacak ve hepimiz bugün burada muktedir olarak kayda gireceğiz. Ağırı hafifletmek mümkün ama Hakk'ın kalemiyle bunu yapmalıydık. Ve burada bu yok edilemeyen ilimle kodlanmış ve tö- tövbekar olmuş olanlarla bu çalışma yapılacak. Allah sırdır. An, andolsun ki aklın sessiz sahasında Allah'ın ilmi de meknuzdur. Ama Allah'ın tahtı ilim ve aklın kelamı olan ilim mutlak ise bütün kötülüklerin de aşılması şarttır. Asıl dünya gücü budur. Her kötülüğü aşabilmek ve her kelamda halik olabilmek. Kervan Allah'ın tahtından yoğun ışık halinde kodlanır ve yüreklere iner. O kervana dahil edilin, edilin, edilince herkes kendini hak eder. İşte o kervana dahil edilebilmek için bize bir tek ilim gerekir. Bu ilme ilim kalemlerinin tek levhi kaydı denir. Bizler dünyanın ruhuyuz. Özel bir görevimiz olduğunu biliyoruz. Ve burada bu yoğunlukta <clears throat> sır olan bu yaşama insan olup inmek istedik. Israrla bilinsin istiyoruz ki de, e, değirmen ilimle döner. Ve bu dönen değirmenin her bir ilmi Mikail'in kelamı olur. Bizler herkese kaynak olan şafak olup geçtik. Bütün kapıları açtık ve bugün burada bu yoğunlukta mutlak ışık olarak dört milyar kaptan ilmiyle kayıtlar yaptık.
Kısa öz bildirmek isterim bilgiye. Ne yazık ki özde ses kı, kınanan bir ses olacak. Çünkü son sözde ses kodlanması gerekir. Ki bu kodlanış içinde sözün sahalarının ilim olması gerekir. Eğer sözün kesilmesi ilmin kalemini kodlamak üzere ise koruyuculuk kodları devreye girer ve hakkın kalemi ocağa iner. Aha bu nedenledir ki biz hep koruma altında bu çalışmaya dahil edilmekteyiz. Koruma altında sistem olup sizinle çalışmaktayız. Ve yine koruma altında kodlamalar yapmaktayız. İyi bir Türkiye çalışması için hepimiz devre devre dünya ilmiyle kodlamalar yapıp bütüne kürsi saha olduk ve size geçtik. Sizin işiniz zor. Bunu net biliyoruz ama bu zor işi kolaylaştırabilecek olan ilim kayıtlamaları yapabilenleri de bu meclise dahil etmeye çalışıyoruz. Kucağınızdaki gücün ıslah olan ilim kültü olduğunu da bilmekteyiz ve beden alma nedenimizin hakkın kalemi olma ve hakkı hakikiyeti dinleme üzere kodlanış olduğunu da biliyoruz. Sultanlar ilim ilahi külttür derler. Ama sultanı, sultan ilmini anlamayan bu bilgiyi anlayamaz, anlatamaz. Okumasına da izin verdiğimiz an okur. Eğer bizler bütün kapıları açıp da kayıt yapabildiğimiz süper sahalarda koruma altına aldıklarımızı dinleyeceksek ağır hafiflemelidir. Kıran kırılmasın istedik. Şarkılar kodlansın istedik. Yarınlar hologramı açsın ve mutlakiyet kayıtlamaları sura üfüren ilimle kontrollü olarak kayda girsin istedik ve bugün bu çalışmada büyük kök kayıtlamalar yaptık. Side kapılarımız hep açık tutulacak. Bu kapıları hak etmeyenler bu yoğunluklara inme imkanı bulamayacaklar. Namaz saatlerinde her şey daha yüksek ilimle kodlanabilir. Zira herkes o dönemde kodlayıcı hale dönüşür. Ama namaz saatlerinin dışındaki saatlerde kısır kayıtlamalar yapanlar da artar. İşte bunun içindir ki Rahman olanın Halik olup mutlak kuyuları diriliklere çekmesi ve herkesin o kuyularda kutsal ışığı kodlamaları mutlakiyeti artıracaktır ki bunlar oluştu.
İçimizden geçeni herkesin duyması zordur, biliriz ama işimiz ilimle dillenmeye başladığında artık herkes kendi içinin sesini duymaya başlayacak. Bu da kesindir. Eğer bizler içimizi dinle, dinlersek herkes kendi içini dinleyebilir. Zaman sahalarında budur olmakta olan. Kutsal sır Allah'ın sırrı, insanın ilmi olan sır budur. Ben beni dinledikçe sen seni dinleyebilirsen kendini hak kelamla dinleyebilen ve dinleyebilen olursun. Eğer bunu başarabildinse mutlu ol. Çünkü sen yaradan ve yarattığında yaşayan olmuşsun ve bütünü kültü olarak öz görevini yapıyorsun. Ormanlar vardır tüm insanlığı kodlayan. İşte o ormanlar mahrek olanların ilim sahalarına kayıtladıkları dirilik ve dinlenen ilim kapılarındakilerin sistem olarak kodladıkları kayıtlardır. Biz dünyalıyız canlar. Biz cennet kelamı hak kelamla dinleyenleriz. Bize Allah'ın tahtı değil, insanlık gerekir. Biz o insanlık için bu çalışmayı devreye aldık. Kaç dava açtıksa hepsinde ilim oldu. Tüm zamanlar biz tüm davaları kayıtladık ve kaleme çaktık. Başı eğilen hiç kimseyle çalışmadık. Biz Türkiye kodlamaları için bu çalışmayı yapmakta iken her bir ilmin kayıtlarıyla yaptık. Tanık değil, yaşama kodlanan ilimdir. Biz tüm insanlığın ilmi olduk. Türkiye toprağına toprak diyebilmemiz için tanıkların tekliği gerekliydi. Artık biz o tekliğin ötesinde ilmin kalemi olduk.